Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün dostlarıma, takipçilerime selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizlerden rica etmekteyim. Şimdi videomuza geçelim. Finlandiya kültürü hakkında, Finlandiya bilginiz hakkında, genel bilgiler hakkında sizlere bir fikir vermek istiyorum. Fikrimi anlatmak istiyorum. Hepiniz duymuşsunuzdur, Finlandiya ya da İskandinav ülkeleri yeniliğe açık uluslar olarak bilinirler. En azından ben Finlandiya hakkında konuşmak istiyorum. Diğerleri hakkında pek bir bilgim olmadığı için İsveç olsun, Norveç olsun, Danimarka olsun bu ülkeler hakkında böyledir diyemeyeceğim ama birbirlerine yakın olduklarını kültür olarak biliyorum ama o ülkelerde yaşamadığım için, bir bilgim olmadığı için Finlandiya ile eşdeğer her konuyu gösteremem, göstermek de istemiyorum. Öyle bir sorumluluk da almak istemiyorum. O yüzden sadece Finlandiya hakkında konuşacağım. Bunu belki siz genelleyebilirsiniz ama ben emin olmadığım için diğer İskandinav ülkelerine bunu genellemek istemiyorum. Finlandiya yeniliğe açık bir halk olarak bilinir. Bunu hep düşünmüşümdür. Neden böyledir? Neden bunlar yeniliğe açık? Bunlar çok mu farklı bir millet, farklı insanlar mı? Bunun etkenleri nedir diye hep düşünmüşümdür. Çünkü yeni araba modellerine dahi ilk önce büyük araba firmaları gelirler, bu piyasada satışa sunarlar. Özellikle burada testlerini yaparlar. Çünkü kış iklimi vesaire, özellikle ve özellikle diyorum bu kuzey ülkelerin iklimine uygun arabalar yaparlar. Zaten buraya uygun yaptıktan sonra diğer ülkelere bu araçların uyum sağlaması çok kolaydır. Sadece diğer ülkeler, bizim gibi ülkeler, Türkiye gibi ülkelerde sıcak veya lakalar vardır vesaire vardır. Ufak tefek değişiklikle bunları hemen piyasaya sürebilirler. Ülkeye göre piyasaya sürebilirler. Finlandiya halkı yeniliğe Dışarıdan bakınca açık gibi görünür. Öyle de diyebiliriz ama aslında işin gerçeği hiç de öyle değildir. Ben burada yaşadığım için bunun sebebini kendimce elbette düşündüm. Elbette Finler çok okurlar, okumasını seven bilgili halktır, merak ederler, başka ulusları merak ederler, okurlar, bilgi sahibidirler ama okumak her zaman için biliyorsunuz yeterli değildir. Başka bir kültürü tanımak için bunlar yeterli değildir. O kültürün içinde yaşamanız lazım. Bir de okuduğunuz kitabı yazan veya filmi yapan, diziyi yapan, artık neyse sizin bilgi kaynağınız, o kişinin gözüyle bakarsınız, o kişinin duyduklarıyla yetinmek zorundasınızdır. O kişinin düşüncelerini, gördüklerini nasıl cümlelere döktüğüne de bağlıdır, onun becerisine de bağlıdır. O yüzden birebir her okuyan her şeyi bilir diyemeyiz. Elbette dünya görüşünü bunlar etkiler ama bu yeterli gelmemektedir. Ben dahi burada 31 yıldır yaşıyorum. Bu kültürü yeni yeni öğrenmeye başladığımı öğrendim. Çünkü sebebi nedir? 31 yıl çok uzun gelebilir size ama ilk 10 yıl, 15 yıl dil öğrenmekle geçiyor. Dil öğrenirken de elbette kültürü de öğreniyorsunuz. Çünkü o dil kültürü de barındırmaktadır. Birebir yaşayarak bunu öğreniyorsunuz, deyimleri öğreniyorsunuz vesaireyi öğreniyorsunuz. Bu 31 yıl boyunca gözlemlediğim şey, farkına vardığım şey, Fin halkı devletine çok güveniyor, sisteme çok güveniyor, sistem çalışıyor, kurumlar çalışıyor. Yani kurumlara güven, birbirine güven çok yüksek düzeyde bu ülkede. Dürüstlük, özellikle birbirinin dediğine inanmak, o kadar çok inanıyorlar ki öyle bir temel atılmış bu ülkede. Örneğin birçok kuruma bizde olduğu gibi, Türkiye'de olduğu gibi bir şeyi ispatlamanız, belgelerle ispatlamanız gerekmemektedir. Çünkü o kişinin, o halkın, o toplumun bireyinin söyledikleri doğru kabul edilir kurumlar tarafından da. Bunu sıradan hayatta da görebilirsiniz. Bunlar bizim hayran olduğumuz şeyler gibi görünse de işin gerçeği çok farklıdır. Bunlar elbette güzel şeylerdir. Bunları ben kabul ediyorum. Keşke bizim toplumumuzda da böyle olsa ama burada sistemi kurdukları için, tıkır tıkır çalıştığı için devlete, kurumlara ve birbirlerine güven burada yerleşmiş. Bir de Bu ülke küçük, nüfus olarak küçük olduğu için bir kimsenin yalan söylemesi hemen meydana çıkabilmektedir. Suç işlerse suçlu çabucak bulunabilmektedir. Bunların da etken olduğunu sakın gözden kaçırmayın derim ve ben böyle olduğunu gözlemledim. En azından böyle tahmin ediyorum bu 31 yıl boyunca edindiğim tecrübeler çerçevesinde. Dolayısıyla böyle olunca da kurumların, iş yerlerinin aldıkları bütün kararlar harfiyen yerine getirilir. Harfiyen halk da verdiği sözü yerine getirir. Sebebi de dediğim gibi çekirge misali ilk seferde, ilk atlamanızda burada yakalanırsınız. O yüzden burada onlara tenezzül etmezler, edemezler daha doğrusu. En doğrusu budur çünkü burada da sonuçta insan yaşıyor. Buranın insanı biraz da mecburiyetten dürüst, çoğunluk böyle ve o çoğunluk da buna uymak zorunda. Yenilikle ne alakası var diyeceksiniz. Eğer devlet kurumlar bir karar aldığında burada bu iyidir dediğinde inanırlar. O yüzden burada bu piyasaya ne sürerseniz sürün, bu elle tutulabilir bir ürün de olabilir, elle tutulmayan bir ürün de olabilir. Bu iyidir, bu devlet kurumları tarafından kabul edilmiştir dendiğinde akan sular durur burada. Zaten burada kaçak hiçbir şey, ürün olarak söylüyorum, neredeyse dolaşmaz. Elbette dolaşan vardır, hiç yoktur demiyorum. Genel böyledir. Böyle olunca da devletin onayladığı, kurumların onayladığı her şey burada kabul görür. Gıda konusunda çok titizdirler. Örneğin hileli gıda burada neredeyse satılamaz. Ayıplı bir gıda olduğunda hemen anında toplatılır, gazetelere ilanlar verilir. Bu hemen bilgilendirilir. O yüzden halk birbirine ve kurumlara, şirketlere güvenmektedir burada. O yüzden Fin makamlarının kabul ettiği, onay verdiği her şey halk tarafından kabul görür. Çünkü güven yüksektir. Ama Avrupa Birliği'ne girdikten sonra bu konular elbette değişmiştir, değişmektedir. Bunu elle tutulmayan ürünlerde görmekteyim. Ben yıllardır bunu yaşıyorum. Medya. Fark ettim ki bunlar devlet televizyonu olsun, özel televizyon olsun. Daha düne kadar özel televizyon dahi yoktu burada. O gazetecinin, o spikerin yaptığı şeyler işini iyi yaptığı farz edilerek inanılır, güvenilir, hemen kabul edilir bu toplumda. Ama dediğim gibi bunlar taraflı olmaya başladığından beri, benim geldiğimden beri taraflı olmaya başladığından beri özellikle Türkiye haberleri bunun farkında değiller. O yüzden buradaki Türkiye algısı olumsuz yöndedir. Çünkü devlet televizyonları, devlet medyası, özel medya Türkiye aleyhine yayınlar yapmaktadır. Türkler aleyhine yayınlar yapmaktadır. O yüzden buradaki o algıyı değiştirmek çok zordur. Ben bununla çok karşılaştım. Çünkü tek başıma ben bunlarla mücadele etmem mümkün değil. Televizyondan gelen haberi sanki kutsal kitabın ayeti gibi inanmaktadırlar. Sebebi de dediğim gibi, ama burada da bu bozulmalar başlamış durumda. Yavaş yavaş medya olarak söylemekteyim. Başlamış durumda bu bozulmalar. O yüzden Fin halkı yeniliğe açıkmış gibi görünür. Aslında yeniliğe falan açık değildir. Çünkü kurumlarına güvenirler. Onların o kurumların halk adına iyi ürünleri, iyi şeyleri piyasaya verdiklerine inanırlar. Yani kendileri çok fazla bir şey yapmak zorunda kalmazlar, düşünmek zorunda kalmazlar. Çünkü onların işi değildir. Sistem böyle kurulu olduğu için yeni şeyler, yeni ürünler burada çabuk kabul görür. Sebebi sistemin çalışmasıdır. Umarım bu konuyu ben dilim döndüğünce açıklayabilmişimdir. Eğer anlayamadığınız veya eksik bıraktığım bir şey varsa yorumlar aracılığıyla bana lütfen sorunuz. İkinci konum Finlandiya siyaseti politikası hakkında olacak ama bir şekilde Türkiye'de ilgilendiriyor. Türkiye açısından iyi bir haber olarak da lanse edebilirim ben size bu haberi. Yakın zamanda Finlandiya'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Finlandiya'da da Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilir. Cumhurbaşkanı dış işleri konusunda bayağı yetkilidir burada. Başbakandan önce gelir. Başbakan değil de Cumhurbaşkanı temsil eder Finlandiya'yı Avrupa Birliği toplantılarında vesairede, istisnai durumlarda elbette başbakan da temsil eder ama Cumhurbaşkanındadır bütün yetkiler. Cumhurbaşkanının yetkilerini burada da yavaş yavaş almaya çalışıyorlar. Daha önce almışlardı. Türkiye'deki gibi, Türkiye'de yapmak istedikleri gibi sanki bir korkuluk gibi bırakmaya çalışıyorlar. Parlamenter sistem böyle bir sistem işte. Burada da şimdi koalisyon hükümeti var. Aşırı sağcı parti hükümette, ulusalcı parti de diyebilirsiniz buna.
Göçmen karşıtı politikalar programına dahil etmiş bu parti. Bakalım önümüzdeki yıllarda Finlandiya'yı ve Finlandiya'da yaşayan Türkleri, yabancıları ya da Finlandiya'ya gelmek isteyen yabancıları nasıl bir Finlandiya bekliyor olacak. Cumhurbaşkanlığı seçimleri dedim. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Türkiye'nin yakından tanıdığı bir isim aday olacak. Kanımca da bu kişi seçilecek Cumhurbaşkanı olarak. Bu kişi şu an için Finlandiya Merkez Bankası'nın başkanı. Daha önce benim yaşımda olanlar, gençler belki bilmezler ama Avrupa Birliği sevdamızın hızlandığı dönemlerde, Erdoğan döneminde bu kişi Avrupa Birliği'nin genişlemeden sorumlu komiseriydi. İsmi Olli Rehn. Bu ismi aklınızda iyi tutun. Tekrar ediyorum, Olli Rehn. Bu kişi çok defa Türkiye'ye gelip ziyaret edip, iş ziyareti elbette ziyaretlerin sebebi oydu. Şimdiki Cumhurbaşkanımız, o zaman Başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan'la da futbol maçı iş dışında oynamış bir kişidir. Ortak yanları ikisinin de futbolu sevmeleriydi ve Erdoğan bu kişiyle çok iyi anlaşıyordu. Sebebi ise Finlerin dürüstlüğüdür. Erdoğan da Beyoğlu'nda yetiştiği için, mert adam olduğu için birbirleriyle çok iyi anlaşmışlardı. Zaten Finlandiya ile bizim ilişkilerimiz tarih boyunca istisnai durumlar haricinde çok iyi olmuştur. Finleri diğer İskandinav ülkelerinden ayıran bir özellik ise onlar da Asya'dan gelmeleri, buraya asıl Avrupalı olmamaları diye ben düşünmekteyim. Kültürleri Asya'ya dayanmaktadır. Hatta daha da ileri gidersek Finlerin de Türk olduğu teorisi bulunmaktadır. Olli Rehn Cumhurbaşkanı seçilecek. Finlandiya ile ilişkilerimiz daha da iyileşecek. Hep iyi oldu. Şimdiki Cumhurbaşkanı da çok iyi birisidir. Onun sayesinde Finlandiya NATO'ya üye olabilmiştir. Cumhurbaşkanı sözünde durmuştur. Attığı imzanın arkasında durmuştur. Hükümette bulunan sosyal demokratlar, hepinizin bildiği, popstar gibi bildiği, benim ise hiç sevmediğim Sanna Marin bunda hiç rol almamıştır. Çünkü yetkisi yoktur. Dış işlerinde Finlandiya'yı NATO'ya üye yapan kişi şimdiki Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö.
O yüzden bundan sonraki seçileceğini düşündüğüm kişiyi daha önceden Erdoğan tanıdığı için çok daha iyi anlaşabileceklerini ben ummaktayım. Önceden beraber çalıştıkları için hiçbir geçiş dönemi, birbirini tanıma dönemi, yani boşa geçen süre olmayacaktır diye düşünmekteyim. Bu Finlandiya'da yaşayan Türkler için de bir avantajdır. Türkiye'de yaşayan Finler için de bir avantajdır diye ben düşünmekteyim. İsveç'in konusuna hiç girmiyorum. Videomu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olunuz diyerekten hepinize Lahti'den tekrar selamlar, sevgiler. Esen kalın, hoşça kalın.